Neden Sion? Aa. Oo. <laughs> Hayır. Ben level 1'de bota gideceğim. Karşı botu mahvedeceğim. Görürsünüz. O Sion'u aldığına pişman edeceğim oğlum seni. Dur demolish de alalım. O bot lane'in şimdi sen oyun oynayabileceğini mi sanıyorsun lan? O piki attın ama o bot lane oyun oyun yok. Yasak. İkinciden ne alsak la? Böyle girdim yine de. Bizim jungler kim ya? Feret. Bizim Feret mi oğlum bu? Abi stun atamadım adama. Top wave gelene kadar buradayım ben.
Galiba bu eleman. Ben dürtüyorum. Mid push'um var.
Nasıl çıkar burada? Savaştan mı burada?
Ah.
Aa, geliyorum geliyorum.
Öyle mi?
Fena trollüyor şu an.
Adam W'su var ya, E'si yok kanka bu.
Sen kovalasana. Ben kovalamayacağım çok.
Gitsene şuna Rel. Rel niye bunu dive'lamıyor?
Tamam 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 tamam.
Tamam tamam.
Q'mu bekliyorum biraz. Little tempo var. Tamam, ben aldım onu.
Kovala kanka onu. Diğerine de bakarım belki. Savaş ya direkt.
Aha.
Botun nesi var?
Botun hiçbir şey yok galiba.
Skarner kuşlarda.
Flash'ları yok. Belki cleanse'i var şeyin sadece Zed'in.
Kanar'ın redine gitmek istiyorum ya aslında. Rahat gelir mi buraya?
Neeko 2 level öyle diyeyim. Şu adamı bir Q attırsam güzel olur aslında.
Ah, flash atsaydım keşke. Bence oyunu kazandı kanka da neyse.
Bir şey çıkamazsa, çıkaramazsa oradan bitti oyunu.
Bence iyi oldu ya. Topta zaten bir bok yapamayacaktım bu adama.
O adam bir daha öldü.
Aa ama.
Neeko kandırmış mı?
Yapma ya, ölmeyeyim. Pot bastım çok. Aa öldü lan.
<chuckles> Niye? Oha. Asım abi taşıyor ya bu maçı.
Ah. Neeko'nun Ignite'ı da yok. <laughs>
One HP adam.
Ne?
Vermeyin şunu.
Ben gidemiyorum.
Tamam lazım oğlum.
Benim
Adamlar sıkıştırır beni yoksa. Gidiyorum şimdi.
Abi Darius'a niye kill verdiniz ya peki?
Jungle gap.
Ya adam yürüdü.
Kötü oynuyor jungle. Tamam, grub'ları kurtardım. Rica ederim.
Ama
Ben gelemiyorum,
Bence
bitti.
öleceğim.
sen de öleceksin.
Oo ben öldüm.
Yok.
Blue cancellandı ama bizim
Neeko mid'de. Ben zaten gelemezdim ya. Canım da az, manam da yardım imkansız. Şey.
Oğlum bu adam yine kill almış. Double buff'ı var. Dalga mı geçiyorsunuz oğlum benimle?
Allah. Anlık ya.
Daha sonra bunların hepsi bir test. Bu testi başarıyla geçebilirsen hak ediyorsun demektir kazanmayı. Geliyorum ben. Kapatacağım onu.
Keselim oğlum bunu.
Ultim yok ama base atıyorum ya.
Yok yok.
Çıktı.
Kaçar ya.
Aha. Gridlese gelirdim. Saldı geri. Oh shit, beni ultiledi eleman.
Geliyorum. Mid'den geliyorlar.
Ben fena CC şeyini yedim, hareket edemiyorum. Oh. Niye öldüm lan?
Darius'un ghost ultisi yok. Ah! Öldürecektim adamı lan.
Geliyorum top side'a.
Uzun sürerse savaş eritim Darius'a. Başlayabiliriz istersen, push'um var. Şeyin Aurora'nın ultisi yokken.
Savaşalım ya burada.
Aynen, Aurora'nın ultisi yokken başlayalım direkt.
Savaşalım burada.
Ulti bastım, ulti bastım.
Geldim ben de.
Tam Skarner'ı keselim.
Nice.
Aa.
Bir de dön.
Ben ölsün diye bastım. O kadar çok vuracağını düşünmedim.
Aa.
Zeri nereye dikili lan? Fena geçiyorum adam.
Buraya dive mi atsak?
Bunu atarız bu arada bence.
Topa mı? Tamam gelirim topa. Üç charge'ı var mı?
Var. Bu kadar ama.
Aa. Geldim.
Q tutarsa ölür.
Yok gerçi çıkmaz.
<laughs> Tamam. <laughs> Okey.
Zor bayağı.
Ben base alıyorum o zaman.
Oh shit, saydım. Skarner'ı kesersek çok iyi.
Öldüreceğiz mi? Ulti bastım. Geliyorum. Geliyorum. Skarner'a baksana. Bak bak bak.
Bakıyorum bakıyorum. Çok iyi.
Aa.
Ah.
Aa, kaçırdım.
Aa, bana bakıyor.
Şey burada, Skarner de burada. Skarner diyeyim. Oynayamaz mıyız buraya?
Ben flash
Oynayalım.
Bence oynarsınız.
atıyorum.
Zeri'ye baksana.
Aha.
Darius burada.
Zeri'nin flash yok. Lan.
Sergen var. Allah. Oo, çekilmişiz.
Skarner'a bakın.
Ben ölüyorum.
Bu adam 5 stack olacak. Slow atacağım adama.
Ondan kaçmak lazım.
Bence de.
3. Keseriz bence bunu.
Geldim geldim ben.
Keseriz keseriz. Flash'ı yok adamın. Bastım ulti.
Çok deep girme de.
Ha? Darius ölmüyor mu?
Skarner yok mu bir şey?
Öldü öldü. Hadi. Let's go.
Ah bekleseydim biraz daha.
Flash yok, flash yok Neeko'nun.
Ben tanklıyorum da bende bir şey yok.
Neeko'nun flash yok.
Tanklarım sizin için.
Ne? Ha.
Tamam çıkalım bence. Güzel bayağı.
Herald'a gidelim.
Bot side'e gitti galiba.
Bir de bakabiliriz.
Ultimate. Ah bir şey oluyor bana.
Aa yürüyorum yürüyorum orası.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Savaşırız orada.
Güzel duruyoruz ha. Neeko top side'miş bir daha.
Q'ma 3 saniye.
Evet, nasıl gelmiş?
Ben bayağı flank atıyorum ya ya.
Geldim ben de. Scan'e baksana. Aynen.
Vurdum galiba. Vah, vurmamışım ya.
Bak, bakabiliriz ona.
Olur olur, keseriz.
Top gidiyor ama hızlı hızlı olmamız
Sen
Base top at, base alıp topa
lazım.
buraya, ben base atıyorum.
gitsene.
Aynen. Şu wave'i aldım.
Aa.
Çekemiyormuşum, öyle var.
Aldılar. Ultim var ama.
Base diyemez miyiz? Ha baktık buraya.
Sıçrası yok Neeko'nun. Neeko no flash.
Ah, tutamadım adamı ya.
Oynarız bence devamlı.
Tamam. Geliyorum. Çok güzel.
Onu da chase'lerim.
Ben bir de geç.
Nereye kaçtı? Bizim Rel'in pingine güvenmiyorum.
Nash yapabiliriz. Otos Nash.
Güvenmek.
Bakıyorum arkadan.
Nash yaparız bundan sonra.
Geldim geldim. Yetişemez ya.
Ha, TP geldi.
Aa, geldi geldi.
Aurora.
Şey, şunu öldür, şunu öldür.
Keselim bunu. Oy, wombo combo.
Zıplattım o malı.
Nice. Onu aldım ben.
Oğlum bu ne? Baron daha fena zıplatıyor. Darius geliyor ama hiç sorun yok. Alalım şunu da.
Ama o da öldü.
Bakıyorum hala.
Aha, güzel.
Nice.
Oynarım orayı da.
Bot kule.
Var mı bir şeyin?
Barbara zıplattım.
Die die.
Ah.
Oo.
Bot kule, bot kule.
Ha, bu ne?
TP'ledim.
Tamam, bu tam Neeko'ymuş.
Öl. Şaka mı?
An.
Ben çıkıyorum ya. Canım çok azaldı.
Lan ben ölmem. Ne yapıyor bu? Bu kötü.
Darius da olacak birazdan. Burası kötü gibi.
Ben flash atacağım. Yo.
Gerek yok gibi.
Ben red buff alıyorum size. Yapabileceğim maksimum verim bu.
Ben flash atıyorum.
Bizim takım
Geldim.
O reset alacak.
oynayabilir mi?
Benim pasif var.
Dikkatli ol. Oh shit.
Zeri'yi tutuyorum.
Oha. İşte çarptı beni.
Çıkalım ya. Ah.
Tipi bastım, geliyorum. Ultim var.
Tamam. Ulti.
Ulti basacağım ben bunlara ya.
Tamam. Oynarız.
Oy.
Ben öldüm. Siz alır mısınız? Çok iyi durmuyor sanki şu an.
Alacağız gibi. Aa.
Oh shit.
Biletini ben yedim.
Ben bir daha insec atmıyorum ya. Benim de düşürmem lazım.
Gel lan buraya.
Evet, 1-2'ye girmesek okeydi ya büyük ihtimal. Ben kuleye öldüm. Olur.
Adamı bloklaması lazım.
Seriye bakıyorum. Zeri bana çıktı. Zeri öldü.
Nice, öldü.
Bana baksanıza.
Neeko geliyor.
Oynarız burayı.
Slowladım bunu.
Neeko'ya dikkat. Arkada arkada.
Vuramadım.
Neeko bir şey yapamaz bence, yapar mı?
Şuna baksanıza. Şuna.
Flash yok.
Ne iş yapabiliriz? Keser miyiz onu?
Tamam. Öldü öldü.
Nash yapalım. Nash Darius.
Tamam, midden devam edebiliriz. Wave clear'leri yok, midden devam edelim.
Evet.
Bak oraya.
Geliyorum.
Oyun biter bence.
O ölürse çok rahat.
Bitiririz Darius şeyde. Ne yapıyor oğlum bu? Slowladım, ben tanklıyorum.
Yapıyorum. Ölmüyor oğlum adam.
Aa, heal çıkmadı.
Tamam, kuleye vurdum.
Bizim damage yok ya.
Bitirelim dümdüz ya.
Bitiremeyiz.
Ha, bitmiyor bitmiyor, doğru. Çıkalım.
Darius da base at.
Baksanıza şuna.
Geliyor. Öldü mü?
Bir attım ben de.
Yavaş oynamak lazım.
Fena CC'deyim şu an.
Zeri low HP.
Oh. Oh shit. Asmam çıkabiliyor musun?
Ben flash basacağım galiba. Oyunu bitirmesinler.
Ben wave tutarım. Next wave tutarım ben.
Bir minyon var çok küçük.
Çok kötü ki dikkat et.
O da öldü. Oyun biter bu arada. Dikkatli olun.
Bitmez.
Yani biz bitiririz anlamında.
Ha tamam.
Gitme artık be.
Nash'e devam ediyorum ben.
Tamam, Nash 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 Nash.
Daha geliyorum. Aha gelmiyorlar. Güzel. Ha, geliyor Skarner. Rel oğlum koş lan.
Keselim bunu.
Geldim Skarner'a. Skarner'ı keselim.
Kırdım armorunu.
Nash'i bitireceğim ben.
Flash yok güzel.
Tamam, güzel.
Bakamaz mıyız? Ha, kaçmamış.
Yok abi ne biçim çar abi bu. Öyle girmese miydin lan? Geliyorum. Adamın çok MR'ı var.
Okey bence. Ağacın CC'de. Oo.
Lan onu yeme Sergen.
Oo, fena kötü oldu.
Ferhat ölüyorum.
Eyvah. Ne oldu ya oyuna?
Ah.
Düşünmemiştim cidden öyle yakalanacağım. My bad ya, my bad.
Bunu da alamıyorum ki.
Anti anti. Ölürüm. Mid'i pushlayabilirsin belki. Bitirmeyi denerler mi? Yok hazır doğuyor.
Yok da bitiremezler. Nikola HP. Bakabiliriz buraya.
Nikolov güzel.
Ezleyebiliriz buraya hafiften.
Gözüm orada. Darius'a bakabiliriz. Front back. Darius, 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 Darius.
Oynarsınız bence. Oynayabilirsiniz bence.
Bence de oynarız.
Mid wave'i alalım ya. Zor kovalayacağız.
Mid'den push aynen.
O trollüyor. Okey, trolleymiş.
Devam ederiz buradan. Bu Skarner'ın canı az.
Yok ya, wave yok.
Emin misin?
Bence
Hmm.
Wave yok ki.
reset reset ya. Şu Nash çıkmadan Rabadon'u bitirsem çok güzel olacak ya.
Darius çok hızlı. Beni çekiyor, ne yapıyor?
Geliyorum.
Destek oldu, dikkat edin.
Onlar 3 kişi orada.
Hı hı.
Mid'de 4 oynayabiliriz ya. Sen side oynaman lazım bence üzerine.
Geliyor bana adam.
Gözüm orada.
Şu Aurora'nın
Orada fightlamayalım bence. Mid'e push'ayım önce.
Ben botu ben ettiriyorum galiba. Ben side player oldum.
aynen.
Tıktır.
Ben takımı front durayım. İstiyorsan ben inebilirim bu arada. Batu tipim var.
Bence Azir'in side'a gitmesi lazım. Çok fazla XP şeyleri.
Dümdüz.
Ha, adam ulti bastı, flash'ı yok.
Evet.
Oh shit.
Backline'ı durduracağım.
Ben 1 HP'm.
Oo.
Darius flash attı. Şu wave'i itebiliyor musun hemen?
Ben tutacağım.
Hani itersen hiç sıkıntı yok. Sıçrası yok Darius'un.
Yok, bu adam bambaşka bir şey olmuş.
Orası sıkıntı gibi. O Force of Nature'la çok sıkıntı. Aha, helal.
Artık ya.
Ben oynasana.
Neeko var aşağıda, dikkat etsene.
Geliyorum ben de.
İyiyim ya ben.
Öldürdünüz mü? Geldim.
Evet.
Bloklayın her yerine. Aa! Abi öyle artık, lütfen öl.
İnanılmaz. Rell oynayacak mı oyunu artık?
Adam tek
Aha. Aurora'nın flash'ı yok.
Ben tek yedim direkt.
Tanklarım. O eyvah. Vurdum buna bayağı büyük bir Q.
Tamam, bitirdik biz.
Geliyorlar. Aa, bana ne yapıyor bunlar?
Yavaş oynarız buraya. Yavaş oynarız.
Bu pozisyon güzel, bu pozisyon güzel.
Tamam.
Ulti bakabilirsin. Ama gerek yok. Tamam, bir de gidelim, bir de gidelim.
Tamam, mid push, mid push, mid.
Topa gitsin birisi. Beyza, topa gidebilirsin hazırlı bence.
Okey, TP'm yok ama.
Aa, burada Neeko lan. Aa, ben kötü durumdayım.
Vuruyorum. Neeko şu, Neeko şu.
Yavaş oynarız buraya.
Neeko ulti bas bana. Neeko öldürdüm.
Helal lan Ferhat. Oğlum adam 6 item carry tekliyor. Oğlum adamı niye tuttu bizim
Lan Rell.
Lütfen, lütfen
adam?
Lan Rell.
kesin.
Zhonya gap. Var mı sesi?
Şurada Nick'ten biri var. Aurora var.
Tamam.
Oğlum bizim Rell ulti attı diye
Aurora var sadece.
Ah.
Q'ma gelmedi adam.
Rell
Adamın ultisi gelir bu arada birazdan.
Ya bence ben size güveniyorum.
beni deneyecek. Tamam. Kulelere vuruyorum.
Tamam, vurun.
Rell saldır.
Kule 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 kule.
Okey, iyi bayağı.
Aynen Rell saldır.
Bitsin oyuncu ya artık.
Ah, sonunda.
Vur vur.
<laughs> Çok uzadı.
Üçüncü neş. Üçüncü neş.
Geliyor, sarı ulti basacak, kaç.
Ultisi yok ya.
Kim o bana ulti basıyor, hayırdır. Çok kolay oyundu ya bayağı.
Şöyle bir bitirelim oyunu şöyle.
<laughs>
Oh.
Elinize sağlık abi. Biraz uzattım oyunu, kusura bakmayın.
Elinize sağlık. Oğlum bu Rell Rekkles diyorlar. Rell Rekkles mı la?
Umarım değildir ya.
<laughs> Evet diyor oğlum chat'tekiler. Rekkles'e flame yapıyor bizim takım diyor. Doma Rekkles'miş oğlum. Adam domala domala Rekkles olmuş.
Umurumda değil yani.
Temiz oyun, temiz oyundu ya. <laughs> Velet 72K vurmuş.
Rell o zaman o yüzden çok pasif oynuyordu.
Abi Rell bu arada kötü oynuyordu abi. Oynamıyor muydu? Ben mi malım yoksa?
Rell AFK'ydı ya bayağı.